Merhabalar kıymetli gönül dostlarımız. İftara Ne Var programımızın yeni bölümünde sizlerle beraber ben Şef Hasan ve şef kardeşim Aziz'le birlikte Urfa'mızın meşhur hamur işi yemeklerinden birkaç tanesini icra edeceğiz. Aziz'cim, hamurlarımız hazır mı?
Hazır abim.
Ne yapacağız peki?
Yani abi, hamur işi olarak birçok şey yapabiliriz. Mesela içinde hamur olan, ne bileyim, hamurlu bir yemek olabilir. Böyle bir hamur açma olabilir. Bilmiyorum yani, birçok şey olabilir hamurdan abim. Hamur dedi mi?
Gene çalışmadı değil mi Aziz?
Yok abi ya. Abi.
Tamam Aziz lo. Allah'ı seversek tamam lo.
Abi.
De böyle çek eli lo. Tamam anladık, bisiklet tamircisen, bilmiyorsan ama biraz sen seni ver yani, yolladığımız metinleri oku ya.
Peki abi.
Neyse, evet kıymetli gönül dostlarımız. Bugün sizlere Urfa'mızın meşhur ağzı açık, ağzı yumuk ve semsek yemeklerini yapacağız. Aziz'cim, malzemelerimizi say istersen.
Hemen abim. Burada birazım kıymamız var.
Evet, kavrulmuş kıymamız var.
Ha burada tuz var, karabiber.
Lo işte hep aynı şeyler. Kapkacak, baharat, onları geç.
Aynı şeyler. Bunlar.
Aziz'cim, bir şeyimiz eksik sanki.
Neyimiz eksik abim?
Hamur işi yapıyık ya hani. Hamur işi yapıyık ya. Ne eksik olabilir masada Aziz?
Ne olabilir? Abim zor sordu ya.
Azu, sen bir imtihan mısın oğlum? Hamur nerede?
He, hamur ben İrfan abiden söyledim.
He, fırından.
He, fırıncı İrfan. He. Aa bak, geli işe girdi.
Gel babo, gel böyle. Sağ olasın, sağ olasın. Sen ne iş yapıyorsun?
Fırıncı.
E tamam, hadi ustaya selam söyle. Görüşürüz, Allah'a emanet ol. Evet efendim. Hamurlarımız da geldiğine göre tarifi çok basit. İşte hamuru da anlatmayalım yani. Undur, tuzdur, sudur. Önce hamurlarımızı açıyoruz. İçine işte kıyma etimizi koyuyoruz. Ağzını yumarsak ağzı yumuk oluyor. Ağzını açarsak ağzı açık oluyor. A böyle kapatırsak semsek oluyor. Hemen yapıyoruz. Merdaneyi ver Aziz.
Buyur abim.
Bu ne yavrum?
Merdane abi.
Aziz, namusuma bak, bundan vururum seni oğlum ya. Merdane nerede?
Abi unuttum, unuttum.
Da bayır uzun olanını ver, bu olmuyor. Kavisli ya, aç, ha, ver. Evet efendim. Önce hamurumuzu açıyoruz gördüğünüz gibi. Evet. İşte kıyma eti normalde içine koyup kenarlarına böyle bir çırtı atmamız lazım. Şimdi vaktimiz yok diye biz hemen hoppa, kaldır göster Aziz.
Hemen abim. İşte Burada.
Nasıl? Evet, işte gördüğünüz gibi ağzı açık, ağzı yumuk ve semsek. Tabii bunları yapmakla da kalıyor mu? Bitmiyor. Çiğ mi yiyeceğiz Aziz? Bir de bunları zeytinyağında kavuruyoruz. Kavurduktan sonra da işte gördüğünüz gibi ağzı açık, ağzı yumuk ve semsegimiz hazır. Pozu tabağı tut, düşecek.